Busumuzu da alıyoruz. Tamam, hazırız değil mi beyler? Bunların üçünün yedi olduğunu düşünelim. üç, beş, yedi, dokuz buz. Aynen on busumuz var. dördü yedi olsa bile bu seksimiz olmuyor. Bir middle class alalım. Ee, kaç tane alacağız? iki, dört, altı, yedi tane bundan alalım. Hadi başlayalım chat. Let's go. Let's go. Hop gidiyoruz. Salla bunu. <clears throat> Hasta olmuşum chat. O yüzden seste biraz problem var. Salla bunu. Kardeşim geçiriyoruz hadi. Hadi sana buradan bir Raptor alıyorum. V B dokuz olacak gibi hissediyorum. V B'nin slotu da hemen söylüyorum. iki V B'nin slotu burası. Hatta şu an var ya tekten basasım var ama V B'nin slotu burası. Yani almadık mı biz? Ulan nasıl eksik çıkabilir middle? Birine boost'a basarız da V B'nin eksik diye çıktı. Ben o yedi tane aldım. dört oradan bastım. beş, altı lan sekizmiş lan. Neyse çok önemli değil. Çok önemli değil. Boost'a basarız bir tanesini. Pro, iyi ki bir tane fazla almışız. yedi geçerse boku yedik ama. Orospu çocuğu. Allah sizin be... Ya ben böyle oyunun ta amına koyayım ya. Yetkililer izliyorsa eğer. <clears throat> Ben böyle şanssız... Allah belasını versin böyle şanssızlığın ya. Geme var yetkililer bilerek mi yapıyorsunuz? Bakın burada kağıdım bitmiş. Kağıdım bitmiş. İtemlerin yanması lazım. Bana item, item geçiyor ya. Kağıt yok kağıt. iki, dört, altı. Neyse. Boost'la basacağız. on tane busum var ama abi iki M'de içim gider şimdi. Buna iki M iki M veremem buna ya. Ben bu arada sekiz tane busum var sandım. onmuş. Tamam, sıkıntı yok. Benim kafa gitti. Sıkıntı yok. Kağıdımız varmış. Şunu da yedi yapıyoruz. Chat tekten sekiz almamız yok mu chat? Tekten sekiz almamız yok mu chat? Hadi let's go. Let's go. Let's go. Şuradan sekizi alır mıyız? Dur. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize mi koysam lan? Koydum. Chat basma hakkımız daha var chat. Biz fazla denemedik ki trial. iki kere mi üç kere mi? üç kere mi ne, ne bastık trial'e? Beyler tekten Raptor'u alıyorum bu arkadaşa. Hazır mıyız? Hissettiğim yer neresi?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Abi içime nedense şurada doğdu ya. Çok saçma bir şekilde. Main Camp da buradaymış. Melih hoş geldin kanka. Burak'a bir abonelik yollamış. Eyvallah Melih, teşekkür ettim kanka. Sağ aşağıyı kapatsana buram. Sağ aşağı kanka önemli değil. Buradan göremezsiniz. Son itemde görünür burası. Hadi bakalım. Beyler netimde biraz sorun var. Düşebilirim ona göre.
Ya beyler benim item geçiremediğim zaman mı var? Beyler bugün yayını geç açtım bu arada. on iki gibi açtım. Kusura bakmayın. Hop! Hiç beklemediğiniz anda sekiz Raptor hayırlı olsun. Ananı sikim, nasıl olabilir bu? Dur. Beyler ben şarkı açıp odaklanıyorum. Allah'a emanet.
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far from a superstar, and my daydreams are killing me. Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. I'm only one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To keep losing my star. To keep. Just let me fall to my.
Hadi alıyoruz. Hadi alıyoruz. üç, iki, bir. Headshot. Hadi oğlum, geldi bence. Geldi bence. Ver sağ tarafa. Sen adamsın. Şarkıyı kestim. Bak. Anvil'i orada biraz şey yaptım chat. Anvil'i ne derler ona? Ne diyorlar chat? Anvil'in kafasını karıştırdık amına koyayım. Hata yapmışım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Basmaya para al üstüne. Unik yok ya. Basmalık bir durum yok. Parayla işimiz yok. Unik yok üzerimizde beyler. Para gitmiyor. Hadi gelmesin güzel. Bir tane yedi bak beyler. Ben şu, şuna inanıyorum ya bakın. Yemin ediyorum. Ben ne zaman şu V B'lerden bir tane yedi yaptıysam her zaman inventory'min devamında bir item daha geçirdim. Bak genelde hurafedir ama hep bana öyle oluyor. Bir tane yedi weapon ya da yedi M D geçtiği zaman devamında hep alıyorum. Trina ile üst sıralardan. Bak çok ciddiyim. İnşallah geçer de göt oluruz. <laughs> Geçer de yukarısı geçmezse göt olacağız da ben inanıyorum abi bak. Bir tane yedi weapon alayım göreceksiniz. Vermedi. Yani bu demektir ki boku yiyoruz. Nereye koy? Ortaya koyalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok işten dediğini nasıl anladım bro? İlk defa istiyorum dedi adam. İlk defa yazıyorum dedi adam.
Kolluk trail içime doldu. altı tırna sekiz bus yazmış Hamza. Oo, abone moda kim aldı lan chat'i? Abone modda değil değil mi? Almayın. Haydi yedi gelsin. Ulan yedi ver bak. Ben bu hurafeye inanıyorum. yedi ver. Adamsın. Bak sen adamsın. İzleyin abi bak. Vallahi buna inanıyorum ben. Bak inşallah buradan alacağız gene. Bak rez alın. Şimdi sekizi atacağız. sekizi nerede bulabilirim? sekiz nerede bulabilirim? Amelia dur. Nerede bulabiliriz? Şöyle bir hissetmem lazım. Şurayı hissettim. Şu iki kutu hissettim lan. dört mü altı mı chat? Bir spamlasanıza. Şu iki kutuda sekiz weapon var sanırım. dört mü altı mı? Hızlı bir şekilde dört diyenler dört, altı diyenler altı yazsın. Hangisi ağır basarsa ona koyacağım. <clears throat> Seri seri seri. Seri. Seri seri seri. dört sikti. dört sikti aga. Basıyorum. Çok fena hissettim şu dört veya altıyı. Gerçekten çok hissettim ama ya. Bakalım ne olacak. Bazen hissettiğimde çoğu zaman yanılmıyorum. onda yedi geçiriyorum amına ki. Hadi lan kafasını siktim, ver şuradan sekiz V B'yi. Ver oğlum. Senin ben kafanı sikim. Beyler geldik. Neyse sorun yok. yedi V B geçti. Ben yedi V B geçirdiğimde yukarıdan her zaman item almışımdır bakın. Her zaman. Benim diğer upgrade yayınlarıma bakın. Genelde alttan artı yedi item geçirdiğimde yukarıdan da alıyorum. Dur şu M S abi. Bu M S ile biz ortaktık değil mi adamla? Bunu nerede alabilirim? Muro kendine bak, G M destekli yayına hoş geldiniz. Domenico kendine bastığı için e, Mirage sekiz olacak. <laughs> İnşallah olmaz amına koyayım. <laughs> İnanacaklar amına. İnşallah yanar lan. G M destekli diyecek herkes. Sen buradasın biliyorum. Sen buradasın biliyorum M S. <clears throat> Gel bakalım. Sen buradasın. Hadi göreyim seni. Ulan bir geçerse amına koyayım. Yapma yanarız yazmış. Müzik diyen var. Ben müzik açacağım ya, konuşamıyorum. Bu grip mahvetti beni. Burnum dolmuş. Haplarımı falan içmem lazım. İlk defa karı istiyorum Muro. Kesene bereket. Bir el attır, iyi niyetimden istiyorum demiş. <laughs> Senin belanı sikerim bak. Beyler geliyor. Geliyor. İnşallah geçmez item. Geçerse var ya daha kurtulamayız. Geliyor. Bak Muro gene kıtlayacak. İyi izleyin. Domenico kıtlıyor bak. Rezal'ın. Rezal'ın. Tekten sekiz M S. Hop. Ver oğlum. Ver. Ananı s- Beyler Allah'a emanet olun. Görüşürüz, ben kaçtım. Hadi bay bay. Yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Yemedim.
Ya chat, ben böyle işin belasını sikerim ha. İtem geçti ya. Ulan kendime basıyorum diye item geçti. Başında bir de G M destekli, kendime basıyorum. Bakın nasıl geçecek dedim. Ulan istesem geçmez. Bana inat mı geçtin? Orospu evladı, sevinemedim bile şu an. Ulan iyi kıtladık ama ha chat. Harbiden iyi kıtladık. Bak bak. Bak nasıl kıtladım. Galerici piç ya yazmış. Nasıl kıtladım chat? Neyse devam mı? Ben bir saniye. Devam mı? Salla bunu. Devam mı? Poseidon Murat devam mı? Abi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen tamam. Hadi başlayalım. Busumuz yetiyor mu? iki, dört, beş, altı, sekiz. Tamam. Let's go. Let's go. Gelmedi. V B altı. Şu artı bir V B'ydi değil mi? Bak bu artı bir V B yedi olacak lan. Hissettim şu an. Ver oğlum. Hadi gelsin yedi. yedi <laughs> oldu lan artı bir V B. Vay amına ki. Tamam güzel. Güzel. Her şey yolunda gidiyor şu an. Bunu da yedi ver. Güzel. iki, dört, beş, altı, yedi. Ee, on bir bus var. Yeterli abi. Şuradan bir sekiz alabilir miyiz? Bir deneyelim. Çok hızlı bastım fark ettiyseniz. Gelmedi. Geldik bu V B'ye. Nereye koysak? altı yapalım ya. Rassa Mert. Hadi ya Rassa Mert yapalım şovumuzu. Geldik dokuz weapon'a. Geldik dokuz weapon'a. Geldik weapon'a. Beyler weapon'ı koyuyoruz. Bak ben bu weapon'dan çok umutluyum. Ulan gene tekte alırsak var ya. Yemin ediyorum Entity beni banlasa haklı. Bak şu an tekten V B alırsam Entity beni banlasa haklı lan. Her bastığımız item geçti ya. İlk bastığımız trial itemlerin yüzde yetmişi geçti. Geldik. Ben bu iteme inanıyorum ama. Bilmiyorum. Hep inandığımız şeyler olmuyor demek ki chat. Aga be. K Y M K Yiğit abone olmuş. sekizinci ayını almış. Haydi sekizinci ay hatırına muro vur gelsin yazmış. Eyvallah Yiğit'çim. sekiz.
Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So pessimistic from the past. All the good things end up in caskets. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. But I'm one step from dying. My angels keep it at bay.
Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to
E, aga be gelmedi be. Lazımdı bize o trial. Abi Leon Hearts ne yazmıştı? Aga senden ilk defa bir şey istiyorum. üç trina beş buz. Kanka sana söz vermiştik. üç trina beş buz mu? Bazuk adam selamun aleyküm. Güzel yayınlar. Raptor üç buz yedi trina. Bazuk adam. Trail'i koyuyoruz. Bazuk adam üç buz yedi trina trail. Ben de inandım. Bazuk adamı kırmıyoruz. Senden önce bir info vardı çünkü. Adamı çok ısrar etti. Kaç demiştin sen? Kaç demişti lan o arkadaş? Oğlum buradan bir dokuz almamış. üç tırna beş buz. Tamam. Bazuk adam. Rap bizim trial çok önemli bizim için. Raptor da önemli. Ama bakalım Raptor geçmezse trial'e geçiyoruz. üç buz yedi tırna trial. Tamamdır bazuk adam. üç buz yedi tırna trial. Abi şu trial'i alalım ya da Raptor'u bir tane alalım. Hadi let's go, let's go. Hadi dokuz spamlayın beyler. Olmadı. Olmadı, salla bunu, olmadı kardeşim. Beyler geldik zurnanın zart dediği yere. Beyler hazır mıyız? Bazuk adam üç ne demiştin? üç buz yedi tırna mı? Hadi Murat, hadi Poseidon. Beyler inanalım. İnanalım, salla bunu. Neyse M S'miz var. Olmayınca olmuyor. Salla bunu. Başka zaman inşallah basacağız dokuz. Trial üç buz üç buz yedi tırna. Tamam. Tamam bazuk adam. üç buz yedi tırna. Hazır mıyız? Beyler.
Just let me fall to my Just let me fall to my grave.
Yarına mı saklasam ya? Bence bugün item alamayız. Bak yarın ne yapalım biliyor musun? Şey burada mı? Ee, Poseidon burada mı? Bazuk adam ah ah vallahi yüzde yazmış aynen. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Dinleyin beni. Bugün modumuz çok iyi değil. İtem fazla geçiremedik. Bir M S bir Raptor getirdik. Bence yarın bunun yanına bir trial daha ekleyelim. Ben çünkü bu hafta o dokuz trial'i alacağım chat. Bunun kaçarı yok. Ben o dokuz trial'i bu hafta alacağım abi. Bunun yarın yanına trial koyalım. Dur. Yarın bu itemin yanına trial koyup basalım. Aynen aynen.